Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R Teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda çamaşır makinelerine fazla sabun koyulursa, deterjan gözüne fazla deterjan koyulursa ne olur? Ee, ne gibi zararları olur? Faydası var mıdır fazla sabunun? Bunları kısaca anlatmaya çalışacağız. İlk olarak şu an görmüş olduğumuz çok eski model bir çamaşır makinesi. Profilo'nun Pacific beş bin üç yüz on modeli. Ortalama yirmi iki yirmi üç senesi çok rahat olan bir makine. Halen çalışıyor yalnız, onu da belirtelim. Eski cihazlar yenilere göre çok çok sağlam. Onu da e, buradan dile getirelim arkadaşlar. Bu makinemizde makinenin üst kapağını açtığımızda şimdi birazdan siz de bizle birlikte göreceksiniz. E, fazla koyulan sabunun nasıl bir zararı olmuş olabilir veya işte fazla sabunun hepsi kazanın içine gider mi gitmez mi? Fazla sabun koyunca makine daha mı temiz yıkar yıkamaz mı? Bunları buradan görmeye göstermeye çalışacağız. Çamaşır makinenize ilk önce arkadaşlar sabunu koyarken normalde çekmeceyi açıyorsunuz. Çekmecenize sabunu gayet güzel doldurdunuz. Ee, buradan çamaşır makinesi suyu alırken sabunu içine alıyor. Ama siz mesela burayı tepeleme dolduruyorsanız, silme dolduruyorsanız o zaman fazla sabun hem bu çekmecenin iç kısmında yapışıp kalıyor hem de makinenizin şöyle sürpriz yumurtayı açalım. Şimdi kapağı ben sökmüştüm daha önce. Kapağımızı kaldırdık. Şöyle şunu yere bir indirelim. Evet arkadaşlar, şöyle önden görün. Çamaşır makinemizin çekmecesinin üstü. Arkadaş bu sabun burada ne işi var diyenler olabilir şimdi. Ee, burada arada şu yarığı görüyorsunuz. Çekmeceniz buradan görünür arkadaşlar. Bakın şöyle ışığı tutayım görebilirseniz diyeceğim ama şöyle de açayım hatta biraz ışık girerse. Şu görmüş olduğunuz çekmecenin hemen üst tarafındaki yarık burası arkadaşlar. Bu her makinede olmaz bu yarık ama genelde eski modellerin çoğunda var. Yine yenilerde de bu şekilde olmasa bile iç sabunluğa bu kadar sabun birikebiliyor. Bu gördüğünüz sabunun zararı ne? Bu sabun buradan akarsa şurada görmüş olduğunuz e, çürümeyi görüyorsunuz zaten. Alt taraftaki anahtarlar elektrik kısmına sabun nem yaparak akarak makinenizin bozulmasına sebep olabilir arkadaşlar. Bunun haricinde gördüğünüz paslanma burada normalde zamanla olabilir. Hani su çekmecesi olduğu için ama e, siz buna sabunu fazla fazla koyarsanız bu görmüş olduğunuz dağ gibi biriken buradaki sabun, yani şu an görüyorsunuz bakın tamamen e, sanki buraya sonradan dökülmüş gibi kalıp şeklinde sabun var arkadaşlar. Bu çürümeyi hızlandırır. Makinenizin hem çürümesi hızlanır hem de dediğim gibi elektrik aksamlarına buradan taşarsa, nem yaparsa veya içine akarsa bozulmasına da yol açabilir. Fazla sabun koyarsanız makineniz temiz yıkayacak diye bir durum yok arkadaşlar. Sabunun normal ölçüsü neyse o ölçüde kullanmanızda fayda var. Çok fazla sabun koyayım daha temiz yıkasın diye bir şey yoktur. Sadece yeterli ölçü neyse bu ölçü e, işinizi görecektir. Zaten kullandığınız sabunların hepsi ayrı ayrı e, marka olmasına rağmen özellik olarak birbirine yakındır. Yani bir bardakta koysanız, beş bardakta koysanız bu çok bir şey değiştirmez. Çamaşır çok kirliyse programın derecesini yükseltir. Farklı programlarda yıkarsınız veya Özel e, temizlemek için kimyasallar kullanabilirsiniz ayrı makine dışında. Onun haricinde sabunu bu şekilde fazla doldurursanız görmüş olduğunuz gibi bu üst taraftan böyle veya makinenin iç kısmında çekmecenin içinde kalıp şeklinde birikip kalacak ve zamanla da makinenizin bozulmasına yol açabilecektir. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Siz siz olun, sabunlarınızı kullanırken ölçünün dışına çıkmamaya çalışın. Bu kadar fazla sabun koyarsanız hem sabun israfı olur hem de makinenizin arızasına yol açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca videolarımıza bol beğeni ve yorum bırakmayı da unutmayalım. Herkese kolay gelsin.